Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Saim'le video çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, yeni hesap kurdum arkadaşlar. Şu an arkadaşlar benim yanımda Şefik arkadaşım var. Şimdi onunla elmas kapmaca oynayacağız.
Dur bir dur bir. Kendi hesabımı da göstereyim, ondan seni de anlarlar.
Tamamdır.
Arkadaşlar benim de bir tane hesabım var. 25 abonem var. İsmim Şefik. Şefik Demir 38 YouTube'da. Saim arkadaşımla video falan çekiyorduk. Onun hesaptan da çekeceğiz yani.
Arkadaşlar şimdi karakterlerimi göstereceğim ama bazıları ezik ama bir bakın yine de siz.
Neyse, Ben de başlatıyorum.
Evet arkadaşlar, bakın şu an.
Tabii ses ol, ben de kayıt başlatacağım.
YOLO, woo!
Rosa's my name, botany's my game.
Lerim de çok ezik yani. Ama iyi kanka, değil mi?
Evet. Arkadaşlar şu an başlıyoruz elmas kapmacaya.
Sen de sürekli arkadaşlar deyip duruyorsun.
Çift hesaplaşmaya girebilir misin?
Olur.
Onu seçeyim.
Arkadaşlar size söyleyeceğim.
Ben onu seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Gelsene yanıma. Ne? Şu. İşte. Gel yanıma.
Evet arkadaşlar, başladık.
Gerçek hayatta değil. Gel video çekiyorsun.
Arkadaşlar gururumu öldüreceğim. Öldürebilirsem yani arkadaşlar.
Hayır.
Arkadaşlar öldüm ya.
Arkadaşlar sahibin kanalının adı Selda Toralı. Ona da abone olun lütfen.
Şey. Ya abi ya.
Gelsene yanıma ya. Beraber şey yapalım.
Arkadaşlar ben
Benim Kanka.
Arkadaşlar ben bunu seçeceğim.
Kanka. Sadece 12 dakikalık falan videolar çekebiliyorsun. Çünkü o kadar şey olmuyor.
Evet arkadaşlar hadi başlayalım.
Bende de bir tane sorun var. Sende de vardır o. 12 dakikalık video falan çekebiliyoruz. Onun için şey yapamıyoruz. Neyse.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Kaç dakika yapacaksın? 5 dakikalık yapsam ben 12 dakikalık yapayım. Aynı anda bitirmeyelim. Gel kankiş. Kankiş. Sen kayıt aldın mı? Dur. Neredesin? Gel lan. Gir ben. Gel.
Evet arkadaşlar başladık şu an.
O değil de sana bir
Arkadaşlar şu Crom'u öldürmemiz lazım bizim.
tane uygulama indireyim mi? Bir tane video falan çekmek için ona göre bilirsin. Ben videoyu montajlıyorum yani. Sonra oyundan hazırlanmıyorum.
Arkadaşlar öleceğim ben şu an. Arkadaşlar ultimi atacağım şu an.
Yapacaklarım ölüyorum. Yapacaklarım. Geri girdim.
Arkadaşlar ölmeyeceğiz daha. Ölmek var dönmek yok.
Hala adını bilmiyorlar kanki. Şapacıklarım ölüyor, ölüyor, ölüyor. Şapacıklarım, şapacıklarım, şapacıklarım. Şapacıklarım ölüyor. 12 dakika falan olmuş.
Arkadaşlar şu an şunu öldürmemiz lazım.
Bak şapacıklarım şu anda bana bir kez bile benziyor.
Bembe'yi.
Lou'yu öldür, Lou'yu öldür, Lou'yu öldür arkadaşlar.
Lou'yu ben öldürmem lazım.
Benim öldürmem lazım sen. Gel lan, nerede sen? Sen oradan git, sıkıştır lan Lou'yu.
Arkadaşlar sıkıştıracağız ama nasıl çıkaracağız?
Geldi bak takım arkadaşı.
Lou'yu mu? Tamam hemen sıkıştıralım.
Ha, sıkıştırıyorum, takım arkadaşı geldi. Lan sıkıştırıyorum sen.
Onu öldürdüm ben.
Hasta Lou çocuğum, ölüyorum ben sana.
Ölemezsin.
Ölüyorum lan, ne öyle bölüşüyorum. Tamam, onu klonunu öldürdük lan. Gel o sandığımızı. Atarsın onu da öldü, atarsın onu da öldü. Nereye ben gidiyorum.
Evet.
Sen oradan ben buradan sıkıştırıyorum öyle.
Çevik çevik gel.
Sen oradan ben buradan sıkıştırıyorum.
Tamam arkadaşım. Arkadaşlar yeniyoruz ama Source doğdu yine.
Allah kahretsin.
Sen oradan patlat.
Lan küfür etmedik, küfür etmedik arkadaşlar.
Tamamdır arkadaşlar şu an yendik. Tekrara basar mısın? Şevik tekrara basar mısın?
Sen videoyu kapasın mı artık istersen?
Evet arkadaşlar tekrardan.
Şimdi yeni şey yapmaya çalıştım.
Arkadaşlar ben bu sefer Squeak seçmeyeceğim. Ne seçeyim?
Şimdi değiştireyim bari.
Arkadaşlar ben Bibi seçeceğim.
Ben de Joker.
Tamam seçebilirsin.
Arkadaşlar benim burada gördüğünüz gibi Bayağı hesabım var. 3 tane.
Evet arkadaşlar, bir hesabını ben kasıyorum arkadaşlar, benim arkadaşımın.
Hesabımı o kasıyor. 1128.
Dün arkadaşlar onun 110 kupasıydı. Ben onu bir günde 1000 kupa yaptım arkadaşlar.
Sesim gelmiyor kardeş.
Evet, başlayalım hadi.